Ben geldim.
Nasıldı Deniz?
Vallahi bereketliydik sorma yani bak kova dolu.
Oh maşallah. Artık ızgarayı da sen yaparsın.
Yaparım. Ama şunları Mirat abiye bırakayım önce.
Evde değil o. Hani şu misafirinin kızı vardı ya. Hani topuğunu yaptırmıştı.
Ece.
Kız kaybolmuş mu ne? Annesiyle birlikte onu arıyordu Mirat. Polise gitmekten bahsediyorlardı.
Bir arabayı alıyorum, geleceğim.
Nereye? Balıklar kokar bak.
Kim o?
Ece benim Mustafa. Ayakkabıcının oğlu.
Nasıl buldun beni? Figen mi söyledi?
Hayır, sabah balığa giderken gördüm sizi.
Bizi takip mi ettin?
Şu kapıyı bir açar mısın?
Manyak mısın sen ya? Sana ne? Git buradan.
Bak annem polise gitmiş, olaylar büyüyor.
Ne? Polis mi?
Evet, sabahtan beri seni arıyorlar. Sen bilirsin. İstersen polis bulsun, istersen ben arabayla geldim götüreyim.
Bekle. Sen niye takip ettin bizi?
Ben ağladığını görünce merak ettim. Yani yapabileceğim bir şey var mı diye.
Seni niye ilgilendiriyor ki?
Ben kalkayım bari. Şimdi gelirlerse Mirat bir laf demesin.
İyi bakalım. Evin yolunu biliyorsun. Canın sıkıldı mı çarp kapıyı çık gel. Kız Figen şu kapıya bak.
Kimse yok.
Allah Allah. Alttan çalıyor herhalde. Dur bakayım. Ay ne var alacaklı gibi.
Polis aç!
Kapıya kadar götürürsem yanlış anlaşılabilir.
Mahallede tek görüştüğü sen misin?
Dün sokakta telaşlı telaşlı konuşuyordunuz. Bir şey demedi mi sana?
Demedi vallahi.
Figencim, bir şey biliyorsan ne olur söyle. Son zamanlarda çok sık görüşüyordunuz.
Rahatsız eden biri falan var mıydı?
Ben ne bileyim ya.
Nereye gittin?
Bir şey lazımdı. Ben şunları Mirat abiye vereyim geleyim.
Başları kalabalıktır şimdi.
Baba kapıdan vereceğim, bir şey olmaz.
Bari o zaman bizimkileri de eve bırak da öyle git.
Ya memur bey kusura bakmayın ama yani bilmiyorum diyor ya, bilmiyor işte. Yani arkadaşlar da ayaklarına taş değse bizden bilecekler.
Fikriye, kaybolan senin kızın da olabilirdi.
Ya anlıyorum Mirat, tamam üzüldük biz de, eyvallah affedersiniz yani. Benim kızım da olabilir. Ama bu nedir ya sabahtan beri? Kapımıza polisle dayanmak ne demek ya? Ne vakit polis gelmiş bizim kapımıza?
Ece.
Ece. Kızım. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Yok.
Neredeydin? Ha? Öldüm öldüm dirildim.
Yalnız kalmak istedim. Bir parka gidip kafa dinledim.
Benim kızım olsan şu an pataklardım seni. Annen ne hale geldi biliyor musun?
Kızınız değilim ve size laf düşmez.
Ece! Ece!
Bizlik bir şey kalmadı burada.
Tamam, teşekkürler.
Vallahi kusura bakmayın memur bey. İşte bazı insanlar düşüncesiz oluyor.
Sana bunu yapmaya hakkım yok mu? Senin de bize bunu yapmaya hakkın yok. Ya duygusal sebeplerle çocuk doğuramazsın, biraz bilinç ya.
Ece bak elim ayağım titriyor. Vallahi fena olacak.
Evet anne, fena olacak. Eğer o çocuğu aldırmazsan yemin ederim bir gün gerçekten kaybolacağım. Ve asla izimi bulamayacaksın.